yüz dördüncü yıl dönümünü kutlama programını sunuyorum. Program akışını arz ediyorum.
Aynı zamanda dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı olarak tarihe geçen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sayesinde tüm dünya çocuklarıyla ulusal egemenlik sevincimizi paylaşıyoruz. Çocuklar dünya üzerindeki en masum kalpler olarak hiçbir zaman zulüm, acı ve gözyaşı görmemelidir. Oysa bugün dünyada çocuklarımız öldürülmektedir. Bizleri derin bir hüzne boğmakta ve bayramlarımızı buruk geçirmemize sebep olmaktadır. Bizler yine bu umutlu yarınlara inanmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Rüzgar. Yarın güme dağlarında çok ateşler var. Yaylaları geçtik.